Merhaba arkadaşlar. İlk önce Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adım Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkan ve Demet Özdemir'den ve Kadın hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar gülüyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özenle seçilmiştir bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Trying me, ain't no didn't seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. it's the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel.